Kızım arasana şunları ya. Bak davetliler yemeği yemeye başladılar bile. Bak zarar ediyoruz kardeşim, daha avans bile almış değiliz ya.
Ay aradım Kenar. Kontürü bitmiş çocuğun. Geri yükleyince arayacak beni.
Onun kontürü bitiyorsa bizim de sabrımız tükeniyor burada Ezgi Su. Hayır söyleyin nikah olmayacaksa kapatalım dükkanı ya. Zararın neresinden dönerse kâr kârdır.
Pardon abi, nikahta atılacak konfetiler geldi de kutuda dururken bayatlamış olmasınlar diye bir kontrol edeyim, deney yapayım dedim Kenar abi.
Deney hayvanı mıyım lan ben? Hayvan.
Estağfurullah abi, deney damadı diyelim biz buna Kenar abi.
Ay inanamıyorum, gerçekten mi? İstediğiniz oldu işte Kenar Bey. Düğün müğün olmuyor. Tamaş'la Müzge ayrılmışlar, ne acı.
Allah şimdi battık işte Kerem Efendi. Ben sana söylemiştim değil mi? Geyiktir, özentidir demiştim değil mi ha? Üçer aylık ilişkiler yaşıyor bu eşşoğlu eşekler. Nereye kaldı lan evlenmek ha? Nereye kaldı?
Ay vallahi haklısın Kenar'cığım. Ben de yüz kere söyledim Müzge'ye. Tamaş'la bir kere burçları tutmuyor. Biri su grubu, biri ateş, olur mu? Olmaz canım. Ee, hem Tayfun bir zamanlar içimde bir kadın var demişti. Aramızda kalsın. Müzge de Tayfun'u unutamamıştı. Senin burcun ne Kenar?
Üçüzler.
Kenar.